Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın istiyoruz dediğinin iddia edildiği ortamda Nuno Tavares için güçlü bir rakip ortaya çıktı. Teknik direktör Sarri, Portekizli sol bekle uyum sağlayamaması nedeniyle bu transfere karşı çıkmıyor. 1.5 yıl önce Arsenal'den gelen Tavares, Sarri'nin oyun tarzına adapte olamadı. Süre gelen fiziksel sorunlarda yıldız performansını olumsuz etkiledi. Beşiktaş çıldırmış olmalı, son günlerde oyuncu için önemli bir meblağ teklif eden Al-Ihtihad'ın ilgisi çok konuşuldu. Ancak Lazio ile bir anlaşmaya varılamadı. İtalyan Cosayo Mercato'nun iddiasına göre Beşiktaş, Başkan Lotito'nun istediği rakamlara en az 15 milyon euro, bunun %40'ının Arsenal'e aktarılması bekleniyor, çok yakın bir teklif yaptı oyuncu da Lazio'da kazandığı 2 milyon euronun neredeyse iki katı bir maaş alacak. Bu konuda daha fazla gelişme yaşanabilir. ZNÜTÜN -E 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 bir teklifi var. Türk kulübü anlaşmayı bir an önce tamamlamak isterken, Lazio kazancını en üst düzeye çıkarmak için tüm seçenekleri değerlendiriyor. Tavares kiralama, satın alma bedeli ve bonuslar dahil toplamda yaklaşık 5 milyon euro ödenmişti. 2028'e kadar sözleşmesi bulunan oyuncuyla ayrıca Rus Zenit de ilgileniyor. ILM's Gero gazetesine göre Zenit, Nuno Tavares için 1 milyon euroluk kiralama ve 12 milyon euroluk da şarta bağlı satın alma opsiyonu içeren bir teklif yaptı. Lazio Tavares'i kalıcı olarak satmak istiyor. Sakatlık büyük sorunu. Portekizli sol bek Ekim ve Kasım aylarını kas sakatlığı yüzünden dışarıda geçirdi. Bir türlü toparlayamadı. Sonra 6 maçta yedek kulübesinde kaldı. Sarri bu yüzden kendisine sıcak bakmıyor. Geçen sezon 7 kez değişik zamanlarda yaşadığı kas sakatlıkları yüzünden 130 gün sahalardan uzak kaldı. 22 maç kaçırdı.